Kediler, insanlık tarihinin en eski ve en gizemli hayvanlarından biridir. Eski Mısır'da kutsal kabul edilen bu canlılar, tarih boyunca farklı toplumlar tarafından farklı anlamlarla yorumlanmış, bazı kültürlerde uğurlu sayılmış, bazı kültürlerde ise mistik bir gücün taşıyıcısı olduğuna inanılmıştır. Ancak İslam kültürü ve Kur'an ekseninde kedilerin yeri hem insani hem de manevi boyutta oldukça özel bir konuma sahiptir. Günümüzde birçok insanın günlük hayatında karşılaştığı sokak kedileri yalnızca birer hayvan değil, Allah'ın merhametini, uyarılarını ve hikmetlerini hatırlatan küçük işaretler gibidir. Çünkü kainatta hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmez. Her hareket, her karşılaşma bir sebebe bağlıdır ve bazen karşınıza çıkan bir kedi bile aslında ilahi bir mesajın sessiz bir taşıyıcısı olabilir. Kedilerin insanlara yaklaşması, özellikle bazı durumlarda aniden yanınıza gelmesi, gözünüzün içine bakarak miyavlaması ya da sizden ayrılmadan uzun süre sizinle kalması yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir etkileşimi de beraberinde getirir. Bu tür davranışlar çoğu zaman manevi uyanışların işareti olabilir. İnsan zihni ve kalbi bazen Allah'ın ayetlerini doğrudan anlayamaz. Ancak çevredeki işaretler yoluyla yönlendirilir. Kediler de bu işaretlerden biridir. Onların davranışları bazen Allah'ın kuluna olan mesajlarını taşır. Bu mesajlar her zaman mucizevi bir şekilde tezahür etmez ama dikkatli bir kalp ve açık bir zihin için son derece derin anlamlar barındırır. Bir kedinin size yaklaşması ve göz temasını sürekli koruması çoğu zaman yalnızlığınızın fark edilmesiyle ilgilidir. İnsan kalbi yalnız kaldığında ya sessizce Allah'a yönelir ya da bu sessizliği fark edecek bir işaret bekler. Kediler bu sessizliğe gönderilen bir elçi gibi davranabilir. Allah kulunun içten içe içine düştüğü boşluğu bilir ve bazen bir kediyi vesile kılarak o boşluğu doldurur. Bu durumda kedinin gelişi yalnız değilsin, seni gören, seni duyan bir Rabbin var mesajını taşır. Çünkü Allah her şeyi görendir, her şeyi bilendir ve her şeye hikmetle müdahale edendir. Bu yüzden bir kedi size geldiğinde ve yanınızdan ayrılmadığında bu sadece bir hayvanın davranışı değil, belki de kalbinize ulaşmak isteyen ilahi bir temasın başlangıcıdır. Bir başka mesaj ise merhametin ve şefkatin hatırlatılmasıdır. Günümüzde pek çok insan hayatın zorlukları içinde merhametini kaybetmekte, kalbi katılaşmakta ve çevresine karşı duyarsız hale gelmektedir. Bir sokak kedisi bu katılaşmış kalpleri yumuşatmak için gönderilen canlı bir öğretmendir. Onun acziyeti, açlığı, titrek bakışları insan kalbinde merhameti yeniden yeşertir. Kur'an'da Allah kim bir canlıya merhamet ederse ona da merhamet edilir buyurur. Kediler bu ilahi uyarının sessiz bir tebliğcisidir. Size yaklaşarak sizi kendi halinizi düşünmeye davet ederler. Kalbinizin halini, iç dünyanızın sessizliğini, vicdanınızın sesini size yeniden hatırlatırlar. Ve siz bir kediye merhamet gösterdiğinizde aslında sadece ona değil kendi kalbinize de iyilik etmiş olursunuz.
Üçüncü ve belki de en dikkat çekici mesaj tevazu ve teslimiyet konusundadır. Kediler doğaları gereği hem bağımsız hem de son derece hassas varlıklardır. İnsana yaklaşmaları her zaman ihtiyaçtan kaynaklanmaz, bazen sadece kalpten kalbe bir çekim vardır. Bu durum Allah'ın kullarına olan yaklaşımına dair bir temsildir. Allah kullarına zorla değil merhametle yaklaşır. Kalbine yönelen kuluna yine kalpten bir yakınlık gösterir. Kedinin gelişi o teslimiyeti simgeler. O kedi hiçbir şeyi talep etmeden sadece sizin yanınızda olmak için gelmişse bu bir tesadüf değildir. Bu yaklaşım insanın Allah'a olan yaklaşımını da yeniden düşündürür. Ne kadar teslimiz, ne kadar içteniz, kalbimizle mi yöneliyoruz ona yoksa sadece dilimizle mi? Tarihten de örneklerle bu konu daha derinlik kazanır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed kedilere özel bir ilgi gösterir, onları incitmemeyi, onlara merhametle yaklaşmayı bizzat öğretirdi. Rivayetlere göre bir gün Peygamber Efendimizin cübbesinin eteğinde uyuyan bir kedi vardı. Namaza kalkması gerektiğinde kediyi rahatsız etmemek için cübbesinin ucunu kesmiş ama kediyi uyandırmamıştı. Bu sadece bir hayvan sevgisi değil, tüm canlılara karşı duyulan derin şefkatin, merhametin ve hikmetin bir göstergesiydi. Onun bu davranışı ümmetine kıyamete kadar örnek olacak kadar güçlü bir mesaj içeriyordu. Yani bir kediye merhamet aslında bir peygamber ahlakıdır. Ayrıca Sufi geleneğinde de kedilerin özel bir yeri vardır. Mevlana'nın dervişlerinden bazıları kedilerin tekkelerde özgürce dolaşmasına izin verir, onların varlığını bereketin işareti olarak görürdü. Hatta bazı tasavvufi yorumlarda kedinin bir mekanda bulunması o ortamın manevi huzuruna delil olarak kabul edilirdi. Çünkü kedi fıtratı gereği huzursuz, rahatsız, negatif enerjinin bulunduğu yerlerde uzun süre kalmaz. Bu sebeple kedinin size yaklaşması aynı zamanda iç huzurunuzun bir teyidi de olabilir. Yani Allah sizin kalbinizi kediler vasıtasıyla size onaylıyor olabilir. Bu da başlı başına ilahi bir ikramdır. Modern psikoloji de bu manevi boyutu doğrular nitelikte bulgular sunmuştur. Kedilerle etkileşimde bulunan insanların stres düzeylerinde önemli ölçüde düşüş gözlemlenmiş, yalnızlık hissinin azaldığı, kalp atışlarının normale döndüğü ve depresyon belirtilerinin azaldığı saptanmıştır. Bu bilimsel veriler aslında Allah'ın yaratmış olduğu her canlının insana şifa olabileceğini göstermektedir. Kur'an'da geçen "biz her şeyden çift yarattık" ayetiyle birlikte düşünüldüğünde kediler insanın hem fiziksel hem ruhsal dengesini kurmasına yardımcı olan eşsiz varlıklardır. Bütün bunlarla birlikte bir kedinin size yaklaşması aynı zamanda bir sınav da olabilir. O an ne yapacağınız, nasıl davranacağınız, kalbinizin o kediye karşı ne hissettiği aslında sizin iç dünyanızın bir yansımasıdır. Çünkü Allah kullarını büyük olaylarla değil, küçük anlarla da imtihan eder. Bir sokak kedisine gösterdiğiniz sevgi, bir insana vereceğiniz merhametin habercisi olabilir. Bu nedenle bir kediyle karşılaştığınızda Onu bir hayvan olarak değil, Allah'tan gelen bir mesajın taşıyıcısı olarak görmek gerekir. İslam inancı, canlılara iyi davranmayı sadece önermez, bunu bir ibadet olarak kabul eder. Hertz, Muhammed şöyle buyurmuştur: Bir kadın bir kediyi hapsedip aç bırakarak öldürdüğü için cehenneme girmiştir. Bu hadis, kedilere yapılacak zulmün büyük bir günah olabileceğini gösterirken, aynı zamanda kedilere yapılacak iyiliğin de cennet kapılarını açabileceğini ima eder. Dolayısıyla bir kedinin size gelmesi sizi hem uyarır hem de size bir kapı aralayabilir. Son olarak, eğer bir kedi size yaklaşıyorsa o anın sadece biyolojik ya da rastlantısal bir karşılaşma olduğunu düşünmek yeterli olmayabilir. O kedi size üç ilahi mesaj getiriyor olabilir. Birincisi, yalnız değilsiniz, Allah sizi görüyor ve sizinle. İkincisi, kalbinizdeki merhamet henüz tükenmedi, onu besleyin. Üçüncüsü, Allah'a yöneliş ve teslimiyet sadece sözle değil, haliyle de olur. Tıpkı kedinin sessizce size yaklaşması gibi siz de sessizce Rabbinize yönelin. Çünkü bazen en yüksek tebliğ en sessiz mesajda gizlidir ve Allah dilediği mesajı dilediği yolla ulaştırır. Bazen bir insanla, bazen bir ayetle, bazen de bir sokak kedisiyle.